İçine kaçtı. Bir koku yumağı resmen burnumuzu etrafımızı sarmış durumda. Mavi yasemin, bu sarmaşıklar, zambaklar, zakkumlar pardon. Özellikle bu zakkumlar çok güzel kokuyor. Hadi yürü. Ağustos böcekleri. Sürekli ötüyorlar. Herkese merhabalar. Size şeyi göstermek istiyorum. Hani bir videom vardı. Komşumun bahçesine bir şeyler ekmiştim yazdan önce. Onları göstermek istiyorum. Ne duruma geldiler. Sulama durumum çok şey olmuyor. Hani diğer tarafta domatesleri, biberleri ektiğim yerde hortumu oraya kadar uzatabiliyorum ama bu tarafı bal kabaklarını ektiğim tarafta çok şey yapamıyorum. Yani hortumu uzatamıyorum. Öyle olunca da böyle hortumu yukarıdan böyle Üzerlerine doğru suyu ataraktan sulama yaptım. Başta küçükken bu balkabağı hani diplerini köklerini sulayabiliyordum ama diğer türlü büyüdükten sonra her yeri kapladı bunlar. O zaman çekim yapsaydım belki daha güzel olurdu da. Şimdi zamanla o şekilde de sulayınca böyle yapraklar öldü herhalde. Genelde hani akşam ve sabah sulamayı çalıştım ama nedense şey olmadı, böyle bir verim alamadım doğru düzgün. Sadece sonuçlarını bir göstereyim size. Bu böyle ilk çıkan kabak. Bakın yapraklar hep öldü yani ama bir şekilde almaya devam ediyor topraktan alması gerekenleri. Onun dışında diğer kabakları göstereyim size. En büyük kabak bu. Ha, bir de şurada var. Bir de burada var. Bunlar da armutlar. Yani sonuç bu şu an. Çok sıcak geçince bir de yaz. Şöyle doğru düzgün bir sulama yapamadım yani. Öyle olunca da verim düşük oldu. Olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane balkabağı alabildim sonuçta. Yapma. Sarko ne yapıyorsun? Hayırdır? Hepsi burada gene. Ne var? Ne istiyorsun? Bu da beni peşimde sürekli yani benim. Şeyi göstereyim size. Her tarafı ektim ama nedense olmadı. O da yani tamamen sulamayla alakalı bir durum. Yani her an sulayamıyoruz. Ondan kaynaklı. Şu güzellik. <laughs> Şu an minicik ama daha büyüyor. Bunu hep sulamaya, aşırı sulamaya, güzel sulamaya özen gösteriyorum. Çok değişik bir ayçiçeği, güne bakan. Bizim buranın, Ege'nin tabiriyle de çiğdem. Bayılıyorum buna. Çok boylu olmadı. Herhalde toprakla alakalı. Suluyorum yoksa bunu yani. Tatlış bir şey.
Burada böyle bir iki domates var. Biberler var burada. Şurada domates. Domatesler de böyle bir, biberler de bir şöyle bir şey olmadı. Yani ben bir şeyleri yanlış yapıyorum herhalde. Belki bunları böyle sırık domatesidir, böyle bir dik yapmak gerekiyor. Biri bana şey demişti. Alt yapraklarını kesmen gerekiyordu başta falan filan diye. Ben öyle uğraşamadım yani. Neyse, bunlar tecrübe oluyor. Hemen şurada da iki tane ayçiçeği var. Onları da diğer tarafa gömmüştüm. Toprak azdı. Hiç büyümüyorlardı. Onları da aldım buraya. Nasılsa dedim domatesleri suluyorum. Bunların dibine ekeyim. Buraya ektim onları. Onlar da biraz boyattılar şu an yani. Ama daha başı çıkmadı böyle şey çiçeği çıkmadı. Bunlar da yer elması. Boyumu geçtiler. Her tarafta çıkıyorlar. Komşumun bahçesinde de. Bunlar böyle çiçekleri falan kuruduktan sonra topraktan köklenecekler. Yer elmaları toprağın altında. Leyla, ne yapıyorsun burada? Şşt, ne yapıyorsun lan orada? Hadi çabuk bu yana. Utandın mı? Utandın mı? Uy. Sarko. Pativer. Bu iş çok tatlı. Minicik bacakları bunun. <laughs> Hey. Ne oluyor? Ne oluyor? Nora nerede? Ha? Nora nerede? Gel. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gel. Vallahi Gazi abi görürse seni burada. <laughs> Evet. Bahçenin vaziyeti bu. Gel. Burada da Gazi abinin dikmiş olduğu ceviz ağacı var. Büyüyor, bayağı bir büyüdü yani. Hey. Bunları da böyle ben ekmiştim. Benim bahçemde çok bunlardan. Çok büyümesinler diye bir kısmını almıştım. Buralara ekmiştim. Bunlar da bayağı bir büyüyor buralarda. Burada kendi kendine karpuz çıkmış. <laughs> Yürü. Yürü yürü yürü. Burada bir saksıda zeytinim var. Belki sonra bir yere gömerim onu. Burada limon ve mandalina var. Ve burada da evin direkt arkasında devasa bir karabiber ağacı. Bunu küçücükken almıştık. İlk yıl geldiğimizde, buraya taşındığımızda tam şuraya ektim ki bu yukarıdan gelen yağmurluklardan gelen sularla sulansın iyice diye. Hoş, suyu çok sevmiyor ama tam bir Akdeniz ağacı, Ege ağacı. Böyle bol bol karabiber verir umarım zamanla. Şurada var, onlardan göstereyim biraz. İlk meyveler. Bu kaktüsü de yol kenarında bulmuştum. Bunu atmışlardı. Ufacıktı. Buraya gömmüştüm zamanında. O da devasa olmaya başladı. Karabiber ağacını ben çok seviyorum. Böyle salkım söğüt gibi oluyor. Böyle dallar aşağı doğru. Hoşuma gidiyor. Yerini de gerçekten çok sevdi. Güzel güzel büyüyor. Yani benim boyum kadar bile yoktu bu ağaç. Şu an 2,5 yıl oldu. Boyumu iki kere boyumu geçti yani. 2,5 katı oldu boy. Begonvilim bu sene çiçek vermedi, daha belki verir. Saksısını değiştirdim çünkü yeterli gelmiyordu toprak. Sarkı yürü. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Yürü. Bu maviş Duranda bitkisi. Çok güzel çiçekleri oluyor ve çok güzel kokuyor. Ay. Bu da balkabağı. Bahçeden duvarın üzerindeydi. Artık düştü, düşecek durumdaydı. O yüzden aldım, yoksa o toprağa soğuk değmeden alınmaması gerekiyormuş o balkabağının. Annem öyle demişti. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama ben düşecek diye artık onu almak zorunda kaldım. O yüzden öyle dışarı masaya koydum. Zamanın gelince de bakalım ne yapabilirim onunla. Sabah kahvesi.
Evet, bu videomuzda böyle doğal akışında bir bahçe sohbeti gibi oldu. Bir sonraki videomuzda Hatice ile İzmir'de olacağız. O videoya değin. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar ve abone olmayan varsa hala abone olursanız sevinirim. Eğer tabii videolarımızı beğeniyorsanız ve bana destek olmak için. Kendinize iyi bakın. İzmir'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.